Önerge vermiş A K P grubu fakat yanlış vermişsiniz. Aydın Büyükşehir Belediye Meclisi'nde böyle bir gündemimiz yok. Bunu iade edelim, boşuna oylattırmayalım. Buyurun, geri verin. Evet.
Gündeme alınması için önerge var.
E arkadaşım, Aydın Büyükşehir Belediyesi ile suyun ne ilgisi var? ASKİ'de vereceksin sen onu. Yanlış vermişsin. Bak iyilik neyi olağanüstü topluyor?
Olağanüstü.
Neyi, ne, hangi genel kurulu?
ASKİ.
Ya şimdi ASKİ'nin ne genel e, olağanüstü toplayacağım? on beş dakika sonra başlayacak ya ASKİ.
Sizi değerlendirme.
Yeniden önerge verirseniz olur. Şimdi değerli belediye başkanlarımız, değerli belediye meclis üyelerimiz, ben bir bilgilendirme yapayım. Verilen önerge büyükşehir olarak verilmiş. Büyükşehir'in gündeminde böyle bir şey söz konusu değil. Olağanüstü toplantıdan bahsediliyor. Toplayın diyor. Kendisi duydunuz, on beş dakika sonra zaten ASKİ'nin toplantısı var. Neden olağanüstü toplantı yapalım ki?